Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal videomuza hoş geldiniz.
Kanalımızda mı?
Şimdi arkadaşlar bir matematik kodlaması yapacağız arkadaşlar.
Kodlaması yap.
Hemen daha önceden yaptığım bunu kendim çizmedim tabii.
Okulda.
Okulda öğretmenim bana çıktı bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> söyleyemedim.
Yapacağımız örnekler.
Burada gördüğünüz gibi bölme işlemlerini alta yazacağız. Cevaplarını da renklendireceğiz ve buraya cevaplarını yazıp boyayacağız. Örneklerimi göstereyim.
Şöyle gösterelim.
Bir insan.
Hızlı hızlı.
Böyle. Şu var. En güzeli de arkadaşlar bu.
Evet, bence de bu. Çok güzel. Ama buralar boyanık değil niyeyse.
Neden mi sıfırlar? Bak sıfır.
Sıfır. Sıfır beyazmış.
Çünkü parlak gibi gözüktürüyor insana.
Güzelmiş. Aynen.
Güzel oldu ama.
Şimdi biz ne yapacağız Eda?
Biz de yapacağız arkadaşlar. Şimdi işlemlerimizi yapalım biz arkadaşlar. Şöyle döküldü.
Şimdi ne yapacağımızı arkadaşlar ben anlatalım. Ben anladığım kadarıyla arkadaşlar şöyle yapacağız. Sayıları yazacağız. Eda sen anlatır mısın? Anlamadım ben hala.
Sayıları arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya ne görseli çizecektik?
Hava durumu.
Bulutlu hava durumu.
Hava durumu simgelerini.
Evet arkadaşlar, hava durumu falan öyle resimler çizeceğiz. Buraya cevaplarını yazıp renklendireceğiz o cevapları. Buraya da işlemlerini yazacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu yapalım.
Biz resmini ve renklendirmeleri bir yapalım.
Şuraya renklerini ve bölme işlemlerini yapalım.
Öyle gösterelim.
Evet. Yapalım bakalım.
Evet arkadaşlar, biz bunları yaptık ve bakın buralarda şeyler yaptık.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Şurada da beyaz var.
Gördüler. Evet arkadaşlar şimdi bakın biz şurada biraz başladık. Hemen size şöyle yaptık arkadaşlar. Unuttuk videoyu kapattığımızı. Arkadaşlar bakın şimdi burada renk.
Evet, bu şimşek arkadaşlar. Şu şimşek var orada.
Evet. Şimdi Eda anlatsın. Arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz Eda?
İlk önce Aylin o cevapları onların içine yapıyoruz.
İlk önce resimleri çiziyoruz.
Şimdi.
Arkadaşlar şöyle şu güneşli, şu ne Eda yağmurlu, bu da şimşekli sanırım değil mi?
Pardon.
Şimdi arkadaşlar resimleri çiziyoruz. Eda anlatır mısın?
Evet arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar öğretmen bana dedi ki böyle belli olmayacak dedi. Herkese dedi bunu. Hiç belli olmayacak bunlar dedi. Sadece bunlar cevapları belli olacak dedi.
Bakın arkadaşlar belli oluyor mu kamerada bilmiyorum ama izleri var.
O kadar.
Sanırım Eda anlatmaya çalıştığı şey şu. Şimdi bir resim var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi resmi şöyle yapıyoruz. Çiziyoruz ve daha sonra ne yapıyoruz?
Siliyoruz.
Evet.
Ya.
Ondan sonra da arkadaşlar mesela bu bulutun içi kaç olacak? Bakalım açık mavi olacak. Açık mavi 4'müş.
Mavi.
Bulutun içine
Şunun şurada şöyle göster. Şunun içi de sarı olacak.
evet arkadaşlar şöyle yaptık.
Evet arkadaşlar, renklerim. Ben getirdim arkadaşlar renklerimi.
Şöyle kalemler burada ama arkadaşlar içlerini yapıyoruz. Evet Eda. Göster nasıl yapacağımızı. Bunu turuncu yapalım bence bak.
Evet, şunu şuraya koyalım diye.
Bunu turuncu yapalım.
Neye?
Şimşek turuncu yapalım.
Şimşek turuncuyu da yaparız. Şuraya yazarım. Bak bura boş kalmış. Evet arkadaşlar, şimdi göstereyim. Şimşek burada. Nerede şey kalemim?
Ya da sarı mı yapsak?
Evet.
Sarıya daha yakın. O yüzden 20 yap oraya. 20.
Bu 4 mü?
Evet 20 yap.
20.
20.
20.
Bir de arkadaşlar şöyle resimleri göstereyim.
20. 20.
Bakın. Şöyle.
20. 20.
Şöyle.
20. 20. <laughs> Şöyle yamuk yaparım ama boş ver.
Bitiyor zaten. Şunu bu arada arkadaşlar neden çizgili yaptık diye soracak olanlar neden çizgili yaptık?
Yamuk yaptım.
Eda açıklasın.
Ve ben çizgili yaptım. Bilmiyorum ki.
Ben biliyorum arkadaşlar. Şuraları bir kırmızı bir de ne yapacaktık?
<laughs> Beyazdı.
Evet. Bir kırmızı bir beyaz yapacağız. O yüzden böyle. Evet.
Evet arkadaşlar.
Oldu mu?
Bakın bu şimşeğimiz
Şöyle şu ana kadar yaptıklarımız güneşli, güneşli, yağmurlu ve şimşekli, yani sağanak yağış falan herhalde.
bir güneş ve şimşekli.
Buna bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar şimdi
Buna şey de ekleyelim mi yağmurlu?
ne ya?
Yağmurlu. Yağmur da ekleyelim mi?
Neye?
Buna.
Hayır.
İyi tamam sen bilirsin. Evet.
Neden biliyor musun? Karlı olduğu belli olsun. Yağmurlu karışık olmasın.
Bunu demedim zaten. Buna dedim.
Bunu mu dedin? Yok.
Neyse evet Eda bunu sil. Bu arada bunu nasıl yapacağımızı diyenler için bunu ne yapacağız? Evet nasıl yapacağız ben de bilmiyorum.
<laughs> Buraları beyaz hangisiymiş?
Bir tane mi yapacağız?
Beyaz 216. En zor sayıyı yapacağız oraya.
216 bir tane kare yapacağız sanırım.
Evet.
Evet silelim Eda. Sil Eda ilk önce.
Ha doğru.
Şöyle göstereyim. Şöyle odaklansın bir.
Bence şöyle yapalım. Bekle. Göstereyim. Şunun ucu birazcık şey şöyle yapayım. Bunun ucuyla bastırarak çizeyim. Ah. Ucu yok galiba arkadaşlar. Ben uç alayım geleyim. Aylin de.
Şöyle ben de Eda gelene kadar göstereyim. Kaç kere gösterdiysem artık.
Evet uç aldım.
Eda tam da gösterdiğim yere koy.
<laughs> Evet.
Şimdi.
Arkadaşlar bakın şöyle planladım.
Niye öyle yapıyorsun?
Ay pardon, bir kareye yapacağım.
Evet sayıyı yaz Eda.
Bak şimdi bir dur size bir dakika sana şey yapacağım, göstereceğim.
Sayıyı yaz ya.
Bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir de böyle şuranın aralarına minik minik sayılar yazacağım.
Yok artık.
O zaman bunları silmeyeceğiz.
Sil Eda. Sadece hayır. Sadece bir tane kareye yapsan yeterli. Sil.
Tamam. Bence de daha mantıklı. Evet arkadaşlar ben siliyorum.
Evet şimdi göster Eda hemen nasıl yaptığını.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu bulutun
Sen şey göster, bulutu zaten göstereceğiz. Daha bir sürü bulut var.
mavi.
Şunları göster. Kar taneleri nasıl yaptın?
O kar taneleri 216. Her boşluğa 216 yazacağım.
Eline bir göstermesen. Evet yaz. Şöyle bir tane şuraya.
Bir tane şurada iki. Bir tane şurada gördüm. Bunu buraya yazacağım. 216.
Bir tane de şuraları da yaz.
Şuraya 216.
Şurada da var.
Şurada da var. 216 var burada da.
Evet şimdi buluta geçelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar buluta geçelim.
O kalemle yap.
Evet tamam, bu kalemle yapacağım. Bulut hangi şeymiş? Mavi. Yani 4. Evet arkadaşlar, ben 4 yapacağım.
Bu arada arkadaşlar şu da su da mavi. Eda sen o sırada yap. Su da mavi olması gerekiyor. Biz onu koyu mavi yaptık. O yüzden 96 lacivert yani. Elim ağrıdı yahu.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakın böyle boşlukları siz de arkadaşlar azıcık silinlik kalsın çünkü tam anlayamayabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bir Eda bir yapsın ilk önce. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın yaptığım şuralar <laughs> birazcık karışık.
Bu neydi? Bu karlıydı. Evet şimdi şu parçalı buluta geçelim. Sil Eda'cığım.
Ben
Bence ne yap biliyor musun? İlk önce sadece güneşi sil. Sadece güneşi. Sadece güneşi silersen ilk önce güneşi yapalım. Şimdi güneş kaçmış? 20. Yani sarı 20'ymiş. Batırdı ya. Nasıl bir çiziş Eda o?
çizemedim ya.
Neyse tamam bırak sileceğim zaten. Şimdi sadece güneşi çiz ve 20.
Nerede kalem? Yeni mi yapıyoruz? Evet.
Evet oldu. Şuraya bir tane çizsene aynen.
Şuraya 20 çizeyim. Şuraya bir tane.
Tamam şimdi bulutları, şu bulutu sil ilk önce.
Güneş oldu.
Öyle taksit taksit yaparsak daha güzel olur. Adım adım. Her şey adım adım yavaş yavaş. Eda silene kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi Eda onu bulutu yapsın.
Evet arkadaşlar, bakın yaptım ben.
Hazır yapmışken de.
Arkadaşlar hazır yapmışken de buraya da yaptım. Bu neydi ya? Bu bulut.
Bulutlu.
Bulutlu.
Evet arkadaşlar bunu parça parça yapacağız. İlk önce şu sapını griye yani 505'e.
Ben kalemi alayım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İlk önce sapı sil Eda.
Ondan sonra arkadaşlar biz direkt boyayacağız. Bir tane güneş göstereceğiz. Ve direkt boyayacağız.
Evet, şimdi bu sapı ne?
505. 505.
505. Aa, çok küçük. Şuraya mı yapayım?
O karelerin her birini yap işte ya.
Şöyle 505.
Nasıl 5 ya?
S'ye benziyor değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şey yaptık. Bakın yaptık. Şöyle arkadaşlar şimdi şu şeylerini yapacağım.
Dur Eda az elini çek. Şöyle. Şimdi daha şeyi sil şu bir tane çizgiyi. Şimdi şunu siliyorum arkadaşlar. Siliyor arkadaşlar. Şunu ben sileyim Eda az. Sen silemeyeceksin sanırım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi şuralar ilk önce rötuş rötuş yapacağım. Bir kırmızı bir şey yapacağım. Yapacak arkadaşımız. Şimdi ilk önce kırmızıdan başla. 634 yaz. Alayım ben kamerayı.
Tamam. Ben
Evet arkadaşlar şimdi yap bakalım. Kaç yapacaktın?
kaç yapacaktım? Kaç?
634 yapacaksın.
634.
Evet kaldır Eda kamerayı azıcık.
Ver.
Evet aferin sana.
Arkadaşlar el göstermemeye çalışıyoruz. Çünkü Aylin birazcık kafanı çek, ben oraya uzanamıyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar siz görebilirsiniz diye. Şöyle elimi çekeyim şuradan.
Şuradan başla Eda. Şuradan başla şuradan. Bak tam şuradan başla.
Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an yapıyorum. Aylin bir şey diyeceğim de 634 kırmızı yapacağım. Bir beyaz da 216 değil mi? 216 olduğuna göre
Hakikaten nasıl yapacağım onu? Dur şunu da sil Eda. Eda şimdi o sildiğin yer 210. 200 kaç yazacaksın?
216.
Yaz bakalım.
Şu elini çekeyim ben şuradan.
Ya benim elim gözüküyor bu arada arkadaşlar. Elimi buraya koymayı çok seviyorum.
Arkadaşlar tam tersi oturuyoruz. <laughs>
Evet Eda aferin sana çok güzel yapıyorsun. Evet şimdi bunları silelim direkt Eda sen bunu sil.
Evet ben yapayım gene. Şimdi buraya 634 yazacağız.
Evet 634 yapacaksın.
Evet. Şunu birazcık yukarı yazsaydım keşke.
Yok yok iyi. Şöyle ben şöyle yine göstereyim.
Şöyle yapacak mıyım? Şöyle buraya mı yazacaktım?
Evet. Hayır hayır üstte yazacak. Evet oraya yazacaktın.
Ah, bik bik.
Hayır hayır tamam yaz.
Arkadaşlar.
O 6 yaz 6.
Bunu
Neyse yaz yaz, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, Eda yapsın, hadi bakalım. Bekliyoruz.
634, 216.
Yanlışlıkla elimi durdurdum bu arada. Daha sesin gitmiş olabilir.
<laughs> 216 mı?
Neyse tamam, devam et. Şimdi 216.
Şuraya.
Alta. Evet o. Bir tane 210, iki tane 216 yap oraya.
216. Karman çorman bir şey oldu buraya.
Tamam, oraya bir tane 634, bir tane, bir tane.
Buraya.
Oraya değil, ortaya.
Buraya.
Evet.
634. Karman çorman bir şey oldu arkadaşlar. Şuraya bir şey yapacağız. Beyaz.
Oraya, hayır, oraya orası kalacak. Evet arkadaşlar, şimdi Eda elini çek. <laughs> Şöyle göstereyim.
Bekle bekle, ben tanıtım yapacağım. Az bir dur, şuraya gel.
Hayır, tanıtım yapmayacaksın. Çekil. Gösteriyorum. Şimdi Eda, bunu nasıl boyayacağımızı bize gösterir misin? Ya da bunu göster.
İlk önce böyle fotoğrafını bir alalım Aylin.
Evet, bir fotoğrafını alalım. Şunu şöyle tut Eda.
Şöyle altı da göster.
Tamam, göstereceğim sana.
<laughs> Tutacağım ben.
Şunu şöyle tut. Evet. Şöyle arkadaşlar fotoğraf alıyorum. Özür diliyorum ilk önce. Alalım. Alıyorum arkadaşlar. Bir tane aldım.
İkincisini de al. Ne olur ne olmaz.
Ben şunu da şöyle birazcık gözükmesini istiyorum. Aldım.
Evet tamam, çok iyi.
Ay, nereye gösterdim?
Ay. <laughs> Evet şimdi arkadaşlar boyuyorum.
Şey bitmiş gibi. Şimdi bu Eda, şunu bize gösterir misin? Şunu da göster. Şunu, şunu, şunu.
Neyi?
Şunu.
Bunu.
Evet.
Tamam. İlk önce arkadaşlar dörtler neymiş bir bakalım. Bakın arkadaşlar dörtler maviymiş. Mavim var benim burada.
Eda biraz yavaş olur musun? Odaklanmıyor telefon. Lacivert aldın mı?
Evet. Lacivert değil ki bu.
Tam lacivert aldım mı diyorum.
Evet.
Tamam, hadi hızlıca boya onu.
Evet arkadaşlar dördü buraya boyuyorum. Bastırarak mı boyasam sence?
Bastırarak boya.
Böyle. Daha iyi olacak. O keçeli kalem olduğu için arkadaşlar rengini tutturamayabiliriz.
Evet Eda, sen bir hızlıca göster. Odaklanmıyor ya. Ben birazcık büyüteyim bari.
Odaklanmıyor hakikaten.
Odaklandı şimdi.
Telefon bozuldu.
Heh.
Evet.
Çok güzel gözüküyor olur. En son izlediğimiz zaman göreceğiz.
Evet.
Niye öyle yapıyorsun?
Böyle yapıyorum. Göremiyorum
Eda onları boyamıyorsun.
ya. Bak böyle çizgi.
Sadece kareleri boyuyorsun Eda. Sadece dörtleri boyuyorsun.
Ama burada dümdüz oluyor. Bak.
Eda tam dümdüz olacak zaten, kodlama bu. Bak meyve tabağında mesela göz... Ay elim kaydı. Mesela meyve tabağında göstereyim sana. Şöyle bak. Şimdi nerede meyve tabağı? Nerede? Göremiyorum. Sen boya o sırada. Bak meyve tabağına. Bak o kadar dümdüz. Şöyle yuvarlak mı olmuş? Veya şu bak. Böyle dümdüz yuvarlak mı olmuş? Bak burası dümdüz olmuş.
Ben böyle yaptım Aylin, tamam mı?
Ya ama öyle olmayacağını bil. Evet arkadaşlar bunu yaptı. Şimdi koyu mavi alıyor.
Ha, yok arkadaşlar, çok özür dilerim. <laughs> Berk böyle.
Tamam. Eda tamam. Alma.
3 4.
Şimdi arkadaşlar yağmur damlalarını yine kareler yardımıyla boyuyor. Kareleri boyuyor sadece. Şöyle ben de şuraya gireyim.
Şurayı gösteriyorsun. Şöyle göster ya.
Evet böyle.
Göremedim. Dümdüz bir yağmur damlası oldu yani.
Hep böyle odaklı olsa ne kadar güzel. Hadi hızlı ol. Onu çap. Onu böyle üçgenimsi bir şey boya işte.
Ne?
Yanlış yaptım. Evet. Şimdi Eda hızlı ol biraz.
Evet arkadaşlar, bu birazcık bir koyu oldu, bir açık oldu. Yani bence güzel olmadığını.
Ama onun rengi, hayır bence güzel oldu. Rengine şey yapmadık. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi şunları boyayalım.
Evet arkadaşlar, tanıtayım size. <laughs> Tanıtmayayım bir de.
Evet arkadaşlar çok güzel oldu. Şimdi bunları teker teker fotoğrafını alacağım.
İlk dakikadığını boyadık.
Hazır mısın Eda?
Hazırım.
Şimdi fotoğrafını.
Evet, birincisi güneş.
Evet.
Güneş.
Güneş aldım.
Parçalı bulutlu.
Aldım.
Bu neydi ya? Bulutlu.
Bulutlu.
Bu rüzgarlı. Bu neydi ya? Ya karlı. Bu şimşekli. Bunu düzeltelim. Bu da yağmurlu.
Evet.
Evet ve hepsini yukarıdan çekim yapıyoruz.
Hepsinin fotoğrafını çekiyorum.
Bekle şöyle.
Bir de odaklansın.
Neyse videodan sonra çekeriz Aylin biz.
Bence oldu bu. Hazır mısın?
Şu karları da çek.
Eda az bir elini çek.
Karlar çekilmiyor.
Elini çek. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Şimdi bu işlemleri yapıyorum ben.
Aa, doğru işlemleri yapmadık.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar 6 bu kaçtı?
Onu yaptık.
Bu evet 4 kere var. 4 kere 4 16.
Sıfırları silebilirdin değil mi Eda'cığım? Sıfırları sil.
Sıfırları.
Sıfırları Eda. Görmüyor musun? Şunları silinerek yapıyorsun. Sen hala anlamadın.
Ha.
Silmeyi unuttun.
Siliyoruz doğru. Gitti kafa. Ben de diyorum ki nerede sıfır var?
Çok ya.
2 kere 192. 2 kere 192 çok. <laughs> Şey kere var. 9 kere var. 9 kere 2.
0, 2, <laughs> Allah'ım.
Eda utanıyor musun şu an? Ben onu anlamadım hiç ama. Hadi daha şuralara bakmasın arkadaşlar.
Bu da 6 oluyor. Ya bakmıyorum.
Daha demin sanki gözü kaydı.
Ya, ya.
<laughs> Şuraya bitirmedin hala.
Bitmedi mi? Ha, 6 kere 2 12. Şöyle 0.
Dur odaklanmasını bekliyorum ama odaklanmadı.
Şunu yapayım. Ne?
Odaklandı. Lütfen Eda bak hiç bunu bozmayacağım.
Tamam, bozma.
Devam et hadi.
Hiç bozma. Evet, şimdi şurada masum.
Bitmiş mi anne?
<laughs> Tamam Ecem Naz, tamam.
<laughs>
Bitmedi. Şu an işlemi yapacağız. Sonra bitecek. Şu sıfırı silmeyeyim.
Şuradan arkadaşlar. <laughs>
Şuradan başlayayım ben. Arkadaşlar. Bu 3'ü 3 kere 19 kaç kere?
Ne anlatıyorsun? Hadi hızlıca yap ya.
6. 6, evet.
Şöyle mi çekeyim ya?
6 kere 3. Şu an arkadaşlar kafadan doğru hesaplamaya çalışıyorum. <laughs> Arkadaşlar 6 kere 3 kaçtı?
Arkadaşlar ben en iyisi şöyle göstereyim ve video kapatayım.
18.
Yoksa bu video şey olacak. 20 dakikada video çekiyoruz Eda. Çek şu elini.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Sonra geldik. Başka videoların <laughs> başka videoların.
Gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sağlıkla kalın, çocukla kalın.